Kullanmış olduğumuz elektrik sayaçlarının on yılı doldurması durumunda o sayaçların bakımı yapılıp e, ve bakım ücretinin vatandaşa yansıtılması söz konusu idi. İşte Enerji Piyasası Üst Kurulu'nun almış olduğu kararla iki bin dört yılından e, sonra e, bu sayaçlar, on yılı doldurmuş olan sayaçlar MEDAŞ tarafından değiştirilecek ve vatandaşa hiçbir şekilde ücret yansıtılmayacak. E, bununla beraber teknolojik imkanlardan faydalanmak isteyen vatandaşlarımız da G P R S'li e, sayaçlar kullanarak işte e, aynı bilgisayar ortamında e, yani ön ödemeli sistem gibi e, kendi kartına ve sayacına yükleme yaptırarak istediği kadar elektrik e, satın alıp o elektriği kullanacaklar. E, herhangi bir şekilde o faturanın bitmesi veyahut da o kartın bitmesi durumunda otomatikman e, MEDAŞ tarafından kesintisi e, sağlanabilecek. Yani uzaktan kumandayla, bilgisayarla bu sistem kontrol altına alınmaya çalışılacak. Bu da teknolojik bir imkan. Bunu da arzu eden işletmeler, arzu eden evler, işletmeler e, buna müracaat ederek veya bu sistemi kullanmak isteyenler bu sistemi kabul ederek MEDAŞ tarafından yapılan protokolle bu şekilde kullanımlar da sağlanabilecektir. iki bin dört yılından sonra. Burada e, vatandaşa en büyük nimet tabii akıllı sayaç kullanımı ve iki bin dört yılından sonra bütün sayaçlar akıllı sayaç sistemine geçecek. Elektronik sayaçlar olacak. Burada e, işte kullanım süresinin e, sayaç e, indeksinin az yazması söz konusu olduğunda e, akşam sayaç e, saat yirmi iki ile sıfır altı saatlerinde yüklü kullanımlarını gerçekleştirirler ise e, burada e, hem de tasarruf etmiş olacaklar vatandaşlar. Hem kendileri açısından hem de ülke ekonomisi açısından kendilerine katkı sağlayacak.